Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Kıvanç Tatlıtuğ'un ilk dizisi Gümüş'ün e, görüntüleriyle biraz e, Gümüş hakkında bilgi vermek istedim. Gümüş'ü diğer dizilerden ayıran herhalde en büyük özellik Perşembe geceleri yayınlanırdı iki bin sekiz yılında ve e, Kanal D'de yayınlanırdı. Oldukça da iyi bir reytingi vardı. Hani Kurt, Kurtlar Vadisi'ni izlemeyi sevmeyenler için çok ciddi bir alternatifti. Hatta çoğu haftalarda Kurtlar Vadisi'nde geçmişti. Aslında Gümüş on altı bölüm olarak planlanmıştı. Fakat seksen dokuz doksan bölüm kadar sürdü. Hal böyle olunca hani Kıvanç Tatlıtuğ'un yıldızı parladı. Songül Öden kendisini hakikaten çok güzel bir platformda sergileme şansı buldu oyunculuğunu. Yani Güngör Bayrak gibi bir e, duayen isim var. Ekrem Bora gibi. Yani e, çok çok iyi bir diziydi Gümüş. Ben e, açıkçası e, bu tarzda, bu tatta çok fazla dizi izle, izleyemiyorum artık, nedense yok. Ve e, şu da bir gerçek ki bizim a, hakikaten şeyimize, e, kültürümüze yönelik falan e, Gümüş gerçekten iyi bir e, seçenek de biz izleyiciler için. Ve ayrıca Gümüş'ün öyle bir özelliği var ki yurt dışına pazarlanan ilk dizimiz olma özelliğini de taşıyor. Ondan sonra zaten sırasıyla Binbir Gece takip etti, Aliye takip etti. Hani Aliye de çok kaliteli bir diziydi. Aliye'yi de inşallah bulursam buradan size anlatabilirim. Gümüş bir varoluş hikayesi aslında. Gümüş'ün işte hani e, dar bir çevreden gelip İstanbul'da kendisini ispat etmesi ve güçlü kadın ve güçlü, yani kendi ayakları üzerinde duran bir kadın profili çizmesi ve her durumda hani aşkına güvenmesi ve her durumda aşkına sahip çıkması, hani Mehmet karakteri, yani Kıvanç'ın oynadığı karakterin Gümüş'e zor ısınmış olsa da her yönden e, çok güzel bir aşk izlettikleri için ben o dönemde gerçekten bu duyguyu bana geçirmişlerdi. Hiçbir işimi gücümü Perşembe gecesine almazdım ben. Yani tavsiye ederim. İzlemeyeniniz varsa Gümüş'ü mutlaka birinci bölümden itibaren izleyin derim. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.